Bu video yüzde doksan üç onay oranı ile Türkiye'nin en başarılı vize danışmanlık firmalarından biri olan Euro Anatolia tarafından üretilmiştir. Bizlerden ücretsiz bir danışmanlık randevusu almak için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Konu ile ilgili her türlü sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz. Sunduğumuz içerik size katkı sağladı ise beğenmenizi ve ve bizleri takip etmenizi tavsiye ederiz. Belçika Vize Başvurusu. Her yıl binlerce insan Avrupa'nın en ilgi çekici ülkelerinden biri olan Belçika'ya turistik geziler yapıyor. Euro Anatolia ile size sadece Belçika vizesini kolayca vermekle kalmıyor, vize kabul oranını da sağlıyoruz. İngilizce ve kişisel el yazısı ile birlikte kimlik bilgileri ile doğru yapılan başvurularda olumlu bir sonuca ulaşıyoruz. Euro Anatolia'dan ücretsiz danışmanlarımızla randevunuzu hemen alın. Ülkenin ilgi çekici yerlerini ve çalışma ayrıntılarını daha yakından görmek için önce Belçika vizesi alınmalıdır. Vize evraklarının hazırlanmasıyla başlayan bu telaşlı süreçte dikkat edilmesi ve uyulması gereken bazı kurallar var. Belçika vizesi türleri. Belçika'ya gitme amacına göre bazı vize türleri vardır. Bu vize türleri arasından seyahate uygun olan seçilir ve zorunlu belgeler buna göre hazırlanır. C tipi, kısa süreli, vize. doksan gün ile sınırlı Schengen vizesi olarak da bilinen C tipi vize ile Belçika'ya seyahat etmek mümkündür. Schengen vizesi olmayanlar Belçika Schengen vizesi için başvuruda bulunmalı. Belçika Turist Vizesi. Turistik amaçlı Belçika'ya gitmek isteyenlerin turist vizesi almaları gerekmektedir ve ülkede maksimum doksan günlük kalış limiti bulunmakta. Belçika İş Vizeleri ve İş ve Fuar Ziyaret Vizeleri. Belçika'da yüz seksen gün içinde doksan günlük bir konaklama süresince iş görüşmeleri veya ticari anlaşmalar yapacak, kongre veya toplantılara katılacak kişiler için gerekli vize türüdür. Vize belgeleri arasında, Belçika'da karşılıklı işin ayrıldığı şirketten gönderilen bir davet mektubu bulunmalı. Belçika aile, akraba, arkadaş ziyareti vizesi ve Belçika'daki kültürel, sportif faaliyetlere ve konferanslara katılım vizesi. Schengen vizesi. Schengen vizesi olmayan kişilerin Belçika'ya seyahat etmek için bu vize türüne başvurmaları gerekmektedir. Bordo pasaportu olan T C vatandaşlar, doksan gün ile sınırlı olmak kaydıyla yüz seksen gün içinde Belçika Schengen vizesi ile seyahat edebilirler. Özel, diplomatik ve hizmet pasaportu olan kişiler, yine doksan günle sınırlı olmak üzere Belçika Schengen vizesinden muaftır. D tipi, uzun süreli, vize. Ulusal vize olarak da bilinen D tipi vize, Belçika'daki kolej veya üniversite gibi kurumlarda öğrenim görecek kişiler için gerekli olan vize. Aynı zamanda ülkede parasız staj yapacak kişilerin de D tipi vize başvurusunda bulunmaları gerekmekte. Genel vize belgelerinin yanı sıra bu vize türü için istenen başka belgeler de bulunmakta. Okuldan gelen davet mektubu, sponsor olacak kişilerin belgeleri gibi bazı başlıklar talep edilen belgeler arasında.
Belçika vize başvuru şartları nelerdir? Belçika Schengen vizesine başvurmak için yetkili vize merkezi Euro Anatolia'dan randevu alınmalı. yedi ile on beş gün arasında ilan edilen vize sonucunun kesin olarak atanması için esas alınması gerekmekte. Randevu oluşturulduktan sonra tüm belgeler vize türüne göre Euro Anatolia tarafından hazırlanır. Randevu sırasındaki belgeler açısından sorun yaşanmaması için vize merkezlerinden danışmanlık hizmeti alınabilir. Belçika'ya seyahat için gerekli pasaportun da Belçika seyahatinin bitiminden üç ay sonra geçerli olması gerekmektedir. Pasaportun son on yıl içinde alınmış olması şartı vardır. Belçika vize damgası için pasaportun en az iki sayfasının boş olması gerek. Schengen vizesi için verilen parmak izinin geçerlilik süresi beş yıldır. Son beş yıldır Schengen vizesi için parmak izi vermeyenlerin Belçika'ya gitmeden önce tekrar parmak izi taramasından geçmesi gerekiyor. Belçika vize başvurusu ve daha fazlası hakkında Euro Anatolia ücretsiz danışmanlıktan hemen randevu alın.